Ben burada ineceğim beyler.
Oha!
Ne oldu lan?
Aa! Oha, adamlar UAV açmış.
Oha lan.
Kaç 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 kaç.
Oha lan. O arkadan da bakıyorlar lan.
Oğlum bu ne lan? Bir sürü takım var.
13 dedim valla.
Yerde biri.
Arkadan da bakıyorlar lan sniper.
Ya
Abi geri.
Abi ya dur.
aşağıda da adam var, yukarıda da adam var. Dikkat edin.
Ya dal ya. Nereye gitti?
Aldı aldı.
Lan!
Abi ne oluyor?
Oğlum o dışarıdaki adamları gördünüz mü?
Havada mıydık lan onu?
Aa geliyor hatta. Yerde biri.
Une reco, c'est possible?
Alttan geliyor lan biri. Alttan geliyor, alttan geliyor.
Yerde o.
Uçak varmış. Çekil onu, uçak atayım.
Yelek yok ya. Taşın arkasında seyf. Kör oldu. Tepeden sıkıyorlar.
Aldım aldım aldım.
Ben ghost'umu aldım.
Öyle mi?
Arkadan yiyor.
Abi hayır. Uçak attım onlara.
Oha. Ya o.
Ya Ahmet abi kaldıramadım. Uçak attım onlara.
MR.
Son anda kurtuldum ha. Vallahi billah. Yelek yok bende lan. Hiç yelek yok bende.
Oğlum oha! Oha! Oğlum biri gelmiş lan buraya. Yo.
Nerede?
Ne? Ne? Evin oradan.
Nerede oğlum nerede?
Evin oradan sıkıyor. Saray var ya bir şey otelin ora.
Şu yelekleri al gel.
Abi yo herkes
Aldım aldım sen al.
Kafasından vuruyorum, ölmüyor yani.
Bence kaçın oradan araba varken Ozan abi hiçbir şey yapamazsınız. Arkada da adam var. Otelin ora. Ne dersiniz? 4 kişi TV'de, 2 kişi de arkada.
Yetiyor birine yetiyor. Dur al.
Ver.
Kaçın ya kaçın.
Gel arabayla gidelim.
Aynen aynen kaçın. Siktir edin. Çünkü otelde de var adamlar. Amına koyayım ya.
Şey ineyim mi?
Kutu neyin aynen.
Yok gelecek mi? Ne zaman başladılar?
Yetişemez ki.
Görev işaretleyin. Uzak uzak bir yer olsun.
Hiç yok.
Oğlum nasıl biliyorsun abi? Nasıl biliyorsun benim orada olduğumu lan? Nasıl biliyorsun lan? Nasıl biliyorsun lan?
Ya oğlum görev işaretleyin diyorum size.
Yok diyorum ya.
Ya uzak bir yer olsun diyorum. İlla yakın mı olması lazım ya?
Yok.
Nasıl yok? Nasıl yok? Şu militerde yok mu amına koyayım?
Al al.
Yok işte Ozan abi ya Allah Allah.
Al.
Bağırma ya milletin içinde.
Hepsi orada pusuyor. Nasıl alıyorsun diyor.
Ahmet abi senin aldığın silahı sikeyim.
Öleceğiz.
Ya amına koyayım ya. Sık sık adamlara sık, bana ne?
Adamlar iki mermi lan.
İyi adamlar. BMR.
Ozan abi armor niye yapmadın arabana?
Ben bıktım şu DMR'den. Vallahi billahi bak.
Ay piç ya gelmiş.
Ha gelmiş lan.
Şurada biri var. Geldi geldi bana geldi.
Nerede o? Komple aldım.
Evin içinde aynen aynen. Bak batın baktığın yerde. Aa gördün mü? Üste çıktı üste çıktı bakın.
Oha.
Nerede?
Beyaz beyaz. Tek kişi. Bir de mavide bir de mavide bir de mavide çatta bakıyor. Şurada lan şurada.
Gördüm lan.
<clears throat>
Zaten ne zaman sniper almasa sniperlık alan veriyor lan. Solda bakıyor, sol pencereden bakıyor. Aşağı. Dal amına koyayım.
Oğlum dalmayacağım mı lan sana?
Le gaz se rapproche. Changement de zone de sécurité.
Yok mu lan sniper?
Vay piç aşağıdaymış.
<laughs>
Mavi de adam vardı ha. Arkandan.
Helal lan. Çıkart lan şunu.